Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Oyunumuz iki kalemiz var. Tek bayrak. Amaç oyunun kuralı bu bayrağı vurulmadan alıp kaleye getirmek.
Tamam.
Yani nerede vurulursanız, diyelim burada vuruldunuz, bırakıyorsunuz. Kaleye gidip tekrar geri geliyorsunuz. Yani oyunun mantığı bu takım sizi vuruyor, uzaklaştırıyor. O anda bayrağı almaya çalışıyor.
Bu tekere gideceğim, sonra oraya
Evet.
Ha, bak ikiniz de siper ala ala gidin, tamam mı? Eğer vurulursan arkandan Nilgün alıp getirmeye çalışsın. Sen o ara arkaya gel, bir daha doğ, tamam mı? Ben seni koruyacağım. Ya bayrağı ben koruyacağım. Sen de koruma ateşi yap.
Tamam, biz peki aynı yerde duracak mıyız yoksa ilerlemeye çalışacak mıyız?
Gençlerimiz buraya geldiğinde gün boyu vakit geçirebilecek. İşte voleybolundan, çeşitli aktivitelerden her şeyi burada bulabilecekler. Çadır kampından tutun da ileriye dönük baharda bunların hepsini yapacağız. Yani burası sosyal bir tesis şekline getireceğiz. Gençlerimiz gün boyu geldiğinde burada aktivite yapabilecekler. Mangalını, pikniğini. Gördüğünüz gibi Sinop Üniversitesi bir haftadır etkinlik yapıyorlar. Çocuklar yapacak bir şeyler de yok Sinop'ta. Biz de elimizden geldiği kadar paintball'un haricinde zaten onlardan ücret almıyoruz. Burada müzik teşkilatımızla verdiğimiz hizmetlerle elimizden geldiği kadar onların yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Bugün grup olarak geldik. İlk olarak paintball maçımızı yaptık etap etap. Ardından semaverlerimizi alıp ateş başında oturup arkadaşlar olarak toplanıp müzikler söyledik. Ardından <clears throat> karaoke yapacağız. Halat çekme yarışı yapacağız. Voleybol sahasında voleybol oynadık. Güzel bir gündü. Tekrarının yaşanmasını diliyoruz.
Burada toplanma amacımız farklı grupların bir arada etkileşim içinde bulunmasını sağlamaktı. Bu yüzden paintball güzel bir oyun bizim için. Çünkü gruplara bölünüyor ve grup dinamiği oluşturuluyor. Paintball'dan sonra ateş başında oturmamız da gene güzel oldu. Farklı etkinlikler yaptık.